Arkadaşlar, bugün ev vlogu çekiyoruz. Güzel görsün diye televizyonda güzel görsün diye açtım kendi videomu. Şöyle balonumuz var. Topumuz var şöyle. Bura oturma odası. Bura şöyle dolap. Burada kapımız var. Burada mutfağımız var arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Burada balkonumuz var. Şöyle. Burada tuvaletimiz var. Burada var. Şurada böyle şeylerimiz var. Şöyle yatak odamız var. Burada kendi odam var. Burada balkonumuz var arkadaşlar. Bu kadar ev vlogu.